1957 yılında ilçe olan 4 mahalle, 45 köy ve bu köylere bağlı 107 mezradan oluşan Gerger ilçesinin tarihi, ilin genel tarihine uygun bir karakter taşımakla birlikte coğrafi olarak dağlık alanda yer alması ve ulaşım zorlukları nedeniyle bazı farklılıklar gösterir. Tarih boyunca çeşitli devletler arasında el değiştiren Gerger, Hitit, Asur, Frig, Pers, Makedon egemenliğine girmiştir. Bazı kaynaklara göre M.Ö. 6. yüzyılın ilk yarısında yaşayan Selevkos Kralı Arsemes, Fırat üzerinde Aşağı Arsemya adlı bir kent kurmuştur. Bu kent Gerger Kalesi olarak halen bulunmakta. Aşağı Arsemya Komagene Kralı zamanında kışlık kent olarak kullanılmaktaydı. Bu bölge daha sonra Doğu Roma İmparatorluğu'nun eline geçmiş, bu tarihlerde halkın geneli Hristiyanlık dininin Gregoryan mezhebine bağlı olup Hicri 135 yılında Abbasi halifelerinden Ebu Cafer el-Mansur'un Adıyaman'la birlikte burayı da fethettiğini görmektedir. Gerger daha sonra Abbasilerin zayıflamasıyla Hamdanilerin, sonra tekrar Bizans'ın eline geçmiştir. Anadolu Selçuklularında Gümüştekin 1066 yılında Hısn-ı Mansur'la birlikte burayı ele geçirmiş ama iç karışıklıklardan dolayı geri çekilmiştir. Selçukluların hakimiyeti 1071 yılından sonra burada kesinleşirken bölge Selçukluların yıkılmasından sonra Artukluların, daha sonra Haçlıların, daha sonra Kürt komutanı Selahaddin Eyyubi'nin devleti Eyyubilerin, daha sonra tekrar Anadolu Selçukluların eline geçmiştir. Devleti Eyyubilerin, daha sonra tekrar Anadolu Selçukluların eline geçmiştir. Gerger'in de içinde bulunduğu Hısn-ı Mansur merkezli Baba İshak isyanı nedeniyle Selçukluların zor duruma düşmesini fırsat bilen Moğolların istilasıyla Gerger Moğolların eline geçmiştir. Daha sonra Memlukluların, sonra Timurluların eline geçen bölge yörenin Dulkadiroğulların eline geçer. Daha sonra da 1515 Turnadağ Savaşı'yla Osmanlıların eline geçer. 1849 yılında Diyarbakır'a bağlanan Gerger, 1859 yılında Malatya'ya bağlanır. Cumhuriyet dönemine Malatya Pütürge ilçesine bağlı köy olarak giren Gerger, 1 Aralık 1954 yılında il olan Adıyaman'a bağlanmıştır.
İlçe merkezi 1954-1957 yılları arasında halen köy tüzel kişiliğine sahip Güngörmüş köyünde bulunuyorken 10 Şubat 1958 yılında ilçe merkezi Budaklı Köyü Alduş mezrasına şimdiki Gerger'e nakil edilmiştir. Adıyaman'ın kuzeydoğusunda yer alan Gerger, kuzeyde Malatya Pütürge, doğusunda Diyarbakır'ın Çüngüş ve Çermik ilçeleriyle Şanlıurfa'nın Siverek, güneyinde Kahta, batısında Sincik ve Pütürge ilçeleriyle sınırlıdır. İlçenin doğu ve güney sınırını Fırat Nehri üzerinde yapılan Atatürk Barajı çizmektedir. Deniz seviyesinden yüksekliği 770 metre olan Gerger ilçesinin Adıyaman'a uzaklığı 105 kilometredir. Tümüyle dağlık bir alanda kurulmuş olup Kürdek, Hacı, Bazı ve Kımıl önemli dağlarıdır. Çet, Kürdek, Ovacık, Kımıldağ ve Beyaz Çeşme yaylaları önemli yaylalardır. En önemli gölse Karagöl'dür. Gerger ilçesinin Eski Kent ve Köklüce köylerinde Murfan mağaraları bulunmaktadır. İlçenin nüfus kütüklerinde 200 bin kişi kayıtta bulunmaktadır. İlçenin en büyük köyü Gölyurt olup nüfusu 1919'dur. En küçük köy ise 182 nüfusa sahip Gönen köyüdür. Halkın gelir kaynağının olmaması sebebiyle ilçeden dışarıya yoğun bir şekilde göç söz konusudur. Bu durum ilçenin nüfus artış oranının düşük olmasında önemli bir paya sahiptir. İlçe merkezinin nüfusu şu an 4350 civarındadır. 1990 yılı nüfus sayımına göre ilçe nüfusu 32.587 olarak tespit edilmiş olup bunun 14.716'sı erkek, 18.871'i kadındır. Nüfusun %80'i okur yazar olup nüfusun %50'si Kürtçe, %45'i Zazaca,